Evet, Ceylin doğum gününe birkaç bir şeyler aldım. Onlara bakacağız şimdi.
Ben de çocuğum var.
Tamam annem, dur, bunda ne var bakalım. Ay. Bak Ceyloş'un ayakkabıları. Güzel mi?
Ama ben de istiyorum ayakkabımı.
Bakın. Tamam, senin var. Şöyle hemen bir açıp bakalım şunlara. Bakar mısınız? İnşallah olurlar ama oldular galiba. Çok güzelmiş. Ceyloş'un ayakkabısı bakalım.
Ona mı benim?
Sonra Ayaz bak sana da aldım. Bak. Sen de Ceylin'in Geburtstagspartisinde sen giyeceksin bunları. <gasps> Wow, bak Ayaz senin. Bak. Güzel mi?
Ona benim.
Evet, Ceylin'in Geburtstagspartisinde giyeceksin, tamam.
Tamam.
Bak ay çok güzelmiş.
Ich will auch Geburtstagparty.
Ya. Dur bak Ayaz, bunları deneyeceğiz şimdi, tamam mı?
Das ist vier Jahre, alles ist auch vier.
Evet.
Das heißt vier Jahre.
Hmm. Ya.
Ayaz auch vier Jahre.
Ya. Sonra bakın şöyle Ceyloş toka aldım. Am, çünkü konseptimiz papatya olduğu için, ay tırnaklarıma bakmayın. Bugün herhalde um, yap yaptıracağım tırnaklarımı Zeynep'e. Am, şöyle toka aldım. Sonra şurada bir küpem var. Çok yaşa annem. Çok yaşa. Geçen beştelini yapmıştım. Zannettim içinde um, altı tane var. Ama öyle değildi yani, az geldi. O yüzden um, bir paket daha aldım aynısından. Şunlar da Ceyloş'un pastası için. Pastasının üzerine gelecek. Bakalım inşallah hepsi güzel çıkar. Sonra kızlar şöyle bir tane donat de aldım. Öyle. Ondan sonracıma, aa, bu neydi? Bu neydi? He, bunlar galiba böyle cips falan koymak için bir şeyler. Şöyle içine cips falan koyuluyor. Sonra ay çok güzel. Böyle masaları süslemek için aldık bunları da. Böyle papatyalar. Am, bu neydi? Bu da bir balon galiba. Aynen, papatyalı balon. Bu neydi? Bu neydi kız? Ay hiç bilmiyorum bu neydi? He, muffinlerin etrafı için bunlar. Muffinlerin etrafına takacağız bunları. Sonra şöyle, ay bunları güzelmiş. Am, şöyle sakkalar aldım çocuklara hediyelikler için. Bunlar da em, pasta için galiba. Pasta için miydi? Evet, Ceylin yazması lazım bunun bir tanesinde. Bu muydu acaba? Ya da bunlar muffinler için mi? Tam olarak bilmiyorum. Bunlara bakacağım. Bir tanesi de çünkü Ceylin ismini yazdırdım. Um, hangisi şu an bilmiyorum. Sonra şundan aldım bir tane masanın önüne.
Sonra bir tane daha böyle papatyalı balon galiba. Sonra şöyle sarı bir tane Läufer aldık masa için. So, burada bayağı balonlar var. Sarı, bej, beyaz. Şöyle. Um, ondan sonra bunlar da um, pasta için şöyle papatya. Bir tane daha muffin için şunlardan var. Bunlar da böyle cips falan koymak için. Şöyle. Acaba bunlar başka bir şey mi diğerleri? Şu an emin değilim. Bakacağım. Bu da Ceyloş'un elbisesi. Ceyloş. Şuna bakacağım. İnşallah olur kızım. Bakayım bir görünüş olarak. Ay, kızımın elbisesi çok tatlımış. Bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Şuraya şöyle koyayım. Gözüksün güzel. Annem bak. Senin elbisen. Ay. Çok güzel. <laughs> O da öyle bakıyor ki. Böyle beğenmiş gibi. Elbise çok tatlı değil mi? Resmen bayıldım. İyi bari. Bu da güzel çıktı yani. Sonra şunda ne var? Acaba bunda mı Ceylin yazılı şey var? Bilmiyorum. Bu ne? Aa evet. Bakın. Ceylin is one. Ay çok güzelmiş. Resmen bayıldım şu an buna ben. Aşırı güzel. Şunu şöyle kapatayım. Bunları pasta için olanları ayırayım. Bunları um, getirmemiz lazım sonra. Ya şöyle işte Ceylin'in doğum günü için um, birkaç bir şeyler sipariş ettim Shein'den. Bu zaten gidip um, bu hafta şeyleri almamız lazım. Hmm, işte Pappteller, o bu yani birkaç eksikler var. Ya böyle de size göstermiş oldum yani. Çekin tipi. Ne? Hani baba?
Günaydın. Evet, doğum günü partimizin gününe gelmiş bulunuyoruz. Şöyle dün ım, süslemeye gittik salona. Im, kardeşim Metan geldi. Bünyamin, Melo, hani Meltem ve ben dördümüz süsledik. Im, dün akşam geldim, resmen saat ikide yattım kızlar. Banyo falan ettim. Bir de kısır yapacağım şimdi. Im, onun malzemelerini doğradım dünden. Hani bugüne çok işim kalmasın diye. Yani şimdi kısırı halledeceğim. Sonra Ceylin çantasını hazırlayacağım, eşyalarını falan. Sonra yavaştan makyajıma falan başlarım. Öyle yani. Bakalım bugün nasıl geçecek. Annem, sana bugün happy birthday mi yapacağız? Happy birthday Ceylin. Yerim seni. He, evet. Evet, şöyle kısırımı zaten um, ısladım burada. Şimdi soğanlarımı doğrayacağım, kavuracağım falan. Yani kısırımı bir um, halledeyim de aradan çıksın. Dikkat et. Ayağın acır. Açacağım ben sana, tamam mı? Ceylin. <laughs> Ayaz'a bak. Gördüm.
Eda'da galiba. Ayaz Taten. <laughs> Hallo.
Eyes and ears and mouth and nose. Head, head, shoulders, knees and toes. Knees and toes.
Aferin oğlum.
Do it faster.
Aferin.
Head, shoulders, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes. Eyes and ears and mouth and nose. Head.
I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. Call me when you want, baby, I can take it on my heart. Oh, yeah, yeah. Give me your love, yeah, yeah. Call me when you want, baby, I can take it on my heart. Oh, yeah, yeah.
Evet, şimdi hediyeleri açıyoruz.
Bakıyor mu?
<laughs> Ama Ayaz açıyor.
Ich kann Stop
Ay, vallahi çok güzel hediyelerimiz geldi ya. Herkese çok teşekkür ederiz tekrar.
Onu deli mi?
Şöyle göstereyim.
Onu benim mi anne?
Güzel mi? Hadi açalım hepsini. Evet, şu anda yürüyüşe geldik. Bizim evin yakınlarında böyle orman var. Çok güzel burası. Şurada şelale falan var. Çekebilirsem göstereceğim size de. Orada birileri oturuyor bile.
Çekemedim. <laughs> Dur şuradan çekebilirim belki. Ha şurada. Çok, aa bak buradan da buradan inebiliyorsun aşağı doğru.
Mama, wir sind oben, oder?
Bunu çekeyim. Benim süslü kızıma bakın siz. Tokalarına bakın. Oy. Ayakkabılarını çıkaracak ama kesin de neyse. Biz şimdi hazırlandık. Herzen'de gidiyoruz. Çünkü bugün Zeyn'in doğum günü var Kinderland'da. Ya şimdi gidip ona zaten önce bir hediye bakmamız lazım. Öyle biraz dolaşırız. Sonra Ayaz'ı işte Kinderland'a vereceğiz çocukları. Orada otururuz hep beraber yine geçen gibi galiba. Ayaz'ın doğum günündeki gibi. Ama bilmiyorum çünkü yarın Viyana'ya gideceğiz. Ee, Görümcelerimin doğum günü var. Onları kutlayacağız. Yani onların doğum gününü kutlayacağız ve onlara da bir şey bakmak istiyorum. O yüzden bilmiyorum yani. Şimdi benimle Ayaz arabayı döndürüyorlar, geliyorlar. Biz de onları bekliyoruz. Ve nereye gidiyoruz?
Kinderland.
Evet, kimin doğum günü?
Sehen.
Evet.
Luca ist fertig Geburtstag, Ayaz auch. Jetzt ist Sebastian auch Geburtstag.
Zeyn, Ceylin auch.
Ja, na, ja.
Jetzt ist Zeyn dran, değil mi? Alle fertig. Doğru.
Malik ist acht Jahre.
Wer?
Malik ist acht Jahre.
Malik. Evet, Malik ist acht. Doğru.
Ich bin vier.
Ya.
Luca ist auch vier?
Ya.
Ein, ein.
Evet kızlar, bugün biliyorsunuz dün söylemiştim Viyana'ya gidiyoruz diye. Hazırlandık. Ben şöyle size göstermiştim. En son bir Zweiteil aldım siyah. Yani daha doğrusu annem aldı bunu bana. Onu giydim. Şimdi ilk kez Socken Locken denedim. Yani çorapla saçlarımı um, kıvırcık yaptım. Bakalım oldu mu? Yani daha doğrusu ben dün saçlarımı şöyle ikiye ayırdım. İnternette gördüm çünkü öyle daha iyi tutuyormuş. Şöyle hızlıca üstünden böyle kalın kalın alıp um, um, Lockenstab'la yaptım. Sonra doladım. Um, çünkü öyle olunca daha da uzun um, kalıyormuş lokumlar. Bir de um, daha güzel oluyormuş. Öyle okudum. Bakalım Şöyle. Tabii bunları tarayacağım. Ve önümü yapacağım. Ah. Bakayım. Bence gayet güzel duruyorlar kızlar, sizce? Bir öbür tarağım nerede? Ben bilmiyorum tarağım nerede ama şunu şöyle bir tarasam bence. Ay çok güzel oldu. Vallahi. Şöyle. Çok fazla da şey yapmak istemiyorum ki. Ha. Yani bence güzel oldu. Bakın. Şöyle göstereyim. Işıktan görünmüyor fazla da. Şöyle evet bakın. Evet. Zaten gözlük takacağım. Belki de şöyle tuttururum saçlarımı geri. Gayet um, güzel tatlış oldu bence saçlarım. <laughs> Görüşürüz. Ayaz buraya bak az. Gökay müzik çok güzelmiş. Niye kapandı? Ha?
Hadi oyna.
Başladı. Dedim adam başladı.
Susadın mı? Ha? Ha buraya otur o zaman. Gölgeye otur. Şunu verin bari eline.
Yeni yaşın kutlu. Ya.
Lan kim bağladı bunu buraya?
Aa çektim seni koyacağım.
Bu sene fazla olduğu için.
El sallayın. Çok şey çıktı şu an şekilli böyle platların arkasında.
Allah'ın görgüsüzleri. Bunlarla doğum günü mü olur? Kafayı yiyorum şu an. Geç yere. Ne yapıyorsun Sümeyye? Dünden mi kaldın?
Eda nereye gidiyor?
Ne yapayım? Çocuğumu çektim oğlumla.
İyi ben de Eda'la gideyim arabayı alıp geleyim bari.
E gelmişler. Eda abi söylesene.
Kız Liva.
Kız Liva bak.
Hemen diyor. Haydi sen işte diyor.
Olsun. Elif. Yeni yaşın kutlu.
İyi seni aradan çıkarttılar.
Hani balonları?
Böyle ama.
Arabada sonra getireceğim.
Ya. Yerim ben seni.
Mumu ver.
Arabadan almadı ki.
Allah sizi bildiği gibi yapsın. Beni delirttiniz.
Galiba. Şu tarafı çökmüş bak.
O iki saat yoldan geldi. Yaşamı senin. Şey verin, can çekişiyor.
Ne? Ben niye? Hep bana kale işte yanlarında ya.
Anne bu şarkılar şeyden. Bizim radyodan.
Oradan açın.
Adamlar kalk polis arayacak da buraya yanlarlar gelmiş diye. Hadi gel sen de
Daha erken bir şey diyemezler ki. Ayaz gel. Gel dance yap. Dance yap. Bak bak. Taş aldı ağzını onu aldım ya.
Ne oldu Ceylin'e?
Hadi Ceylin nerede? Ceylin orada.
Hallo.
Evet, dur.
Gut.
Oha, değil mi?
Eyüp.
Geldi evet. Dans eder.
Özledim abi ya.
Niye?
Allah Allah, çocuk yemek yiyor.
Bak bak.
Hadi foto yapacağım.
Video yapıyorum, hem foto yapıyorum.
Eyüp.
Dur.
Eyüp böyle yapacağım.
Sümeyye video çekiyormuş. Sümeyye kaldı oldu.
Olsun.
Eyüp.
Tamam, ben onu sonra çekerim.
Hayır, senin bu var.
Ayaz'ın şeyi varsa ama Şeyini aldı bir daha.
Gel.
He, sit.
Olsun baba ya.
Ayaz çöz.
Hadi çüs yaptı diyor. Koş bak Zeyn orada.
Bak koş, herkes orada. Hallo Zeyn.
Çekip geçeceğim. Tuva'ya yapayım.
Dur hadi çüs yapalım enişte.
Tamam hadi. Böyle
Hadi konuş şimdi. Hadi sen sisi arıyorsun ya. Nasıl olsun senin sisin? Evet.
Ne?
Eyüp'ümüze ne deniyordu? Tariflerini arıyoruz.
Şöyle yancı olayım Eyüp.
Bu da. Buna da arıyoruz.
Ne yapıyor?
YouTube.
Ne videosu?
Şöyle yancı alayım.
Sisi arıyoruz Eyüp'e.
Ben gidiyorum eve.
Hadi hadi tamam.
Dur yolcu edelim, ondan sonra konuşalım. Evet dur. Ne o şey programların ismi neydi?
Evet. İzdivaç programı.
Evet.
Aleyna'yla izdivaçtayız. Evet. Eyüp söyle. Pardon.
Saat ona. Hallo, Gemeinde burası. Gemeinde.
Yok, gel
Yemin ediyorum yıkılacağım.
U-Bahn'daki ein Euro, zwei Euro isteyen kadınlar var ya, aynı onlara benziyor.
Hadi dur başlıyoruz. Evet. Evet, kriterlerini söyle.
Evet, Nasıl olacak kız?
Nasıl, olsun senin sisin?
Nasıl olacak?
Saç rengi nasıl olsun?
Siyah.
Siyah.
Güzel.
Gözleri.
Gözleri.
Siyah.
Siyah.
O da siyah. Tamam.
Tamam. Başka.
Vücudu nasıl olsun?
Sus.
Siyah.
O da mı siyah? Tamam. Zenci. <laughs> Tamam. Vücut da siyah.
Kaç yaşında olsun?
yirmi beş.
Aha.
Tamam.
İyi olur.
Güzel.
Tamam.
Tam ideal. Aranızda ne oluyor? dört yaş oluyor. Sıkıntı yok.
Ha.
Tamam.
Arkadaşımız yirmi dokuz yaşında.
Kaç yaşındaydı? Evet, yirmi dokuz.
Dört.
Evet. Abi dur onu verelim. Ben de yanında promosyon olarak gideceğim.
O zaman kimse almaz Eyüp'ü, evde kalır.
<laughs> Sıkıntı yok. Şişe açtırıyoruz biz.
Tamam.
Başka?
Evet.
Başka?
E, ala B E O düğün.
Evet.
Ha, düğün yapacağız.
Düğün yapacağız.
Tamam.
B O Ösele.
Yüzük alacaksın mı yüzük?
B O Ösele B Hakan
Ha.
Tamam.
Tuğba sen Ada Bünyamin
Tamam. Hala. Bünyamin.
<laughs>
İsmail abla Dilara
Ben sarışın, mavi gözlü.
Bana <laughs>
Ben Gül Asaf Ela Elif
Tamam. Tamam şimdi
ben ben
ben
düğünü yaptık.
kimim? Beni saymadın.
Ela Ela.
Ha, Elena, evet.
Evet. Güzel Elena. Şimdi düğünü yaptık Eyüp. Sisi'yle nereye gideceksin?
O orada orada otoba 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 paro
Otobandan evet. Tamam güzel.
orada mama
Oteldesiniz, mama yiyeceksiniz. Okey güzel. Sen mi yapacaksın Sisi'ye yemek yoksa Sisi sana mı yapacak?
yok ben
Sen yapacaksın.
Aa, romantik Eyüp ya, romantik.
Aa romantik okey.
Aferin.
E viski var viski.
he Fisi
Şampanya mı viski mi? V C okey tamam.
ben
He.
İsmail abla ben
Tamam okey. Nereye gideceksiniz ama?
Belliydi bayağı değil mi?
Oldu İsmail abla
Adile tamam, gelecekler işte.
Tamam.
Ha, tamam.
Gezeceksiniz. Gezdiniz. Düğün de yaptık. Balayına nereye gideceksin?
B
Benim.
Bembeyle gideceksin. Nereye gideceksin?
B B B
Tamam ama hangi ülkeye gideceksin?
Senin araban var mı?
Ülkeye mi gideceksin?
Dur dur.
Başka bir ülkeye mi gideceksin?
Araban var mı?
Aha.
Paran var mı? Paran.
Ha para.
Ha, var mı?
Kaç para var?
Dört.
Eyvah. Tamam. dört bin euro var.
Ya.
Çok iyi. Emzex'le mi gideceksin?
Ha.
Eyvah.
Tamam.
Evet. Evet. Oo, pa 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 pa.
Pa, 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 pa. Çok iyi. Tamam. Onları da hallettik.
Tamam.
Kaç çocuk yapacaksın?
Tamam, daha bir şey yok. Daha bir şey yok.
Kaç tane çocuk yapacaksın?
Aleyna, fenomen, fenomen.
Bir, iki, üç.
Fenomen.
Kaç tane çocuk? Üç tane çocuk. İki kız bir oğlan mı olsun?
Ha.
İki oğlan bir kız mı olsun?
Okey.
İki, hepsi erkek.
Erkek.
Aha.
Tamam ulan.
Tamam. İyi.
İnşallah.
Hadi görüşürüz de.
Hadi.
Hadi. Alırız sana.
Taliplerimizi bekliyoruz.
Beni arayın de.
Alırız.
De ki arkadaşlar abone olmayı unutmayın de, buraya tıklayın de.
Ala ben ona sana da ona ona gel.
I remember when we were staring at photos.
Abone olun evet tıklayın.
Tamam.
Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart, in my heart is where you are. I still think of you, I want you coming back. I remember when we were staring.
Hmm. Soğudu yani.
Evet, bitmiş dondurmamı gösteriyorum ama olsun.
Hallo.